Bugün burada Başbakanlık Atatürk Kültür Dil ve Tarih Yüksek Kurumu, Atatürk Kültür Merkezi Başkanlığı İşbirliği ile Üniversitemiz TÜRKİAD arasında düzenlenen bir uluslararası sempozyum yapılacaktır. Sempozyumumuzun konusu 100. yılında Birinci Dünya Savaşı'nın Türk Edebiyatı'ndaki yansımalarıdır. Amacımız bu 100. yılında böylesine önemli bir yıl döneminde Birinci Dünya Savaşı'nın Türk Edebiyatı'ndaki yansımalarını, şiirler, hikayeler, roman, tiyatro vesaire türlerdeki yansımalarını bilimsel bir çerçevede ele almaktır. Dolayısıyla sempozyumumuz fevkalade önemlidir. Dünyada bu anlamda, bu temada yapılan ilk sempozyum olma özelliği taşımaktadır. Sempozyumumuza dünyanın değişik yerlerinden, üniversitelerinden birçok bilim adamı geldi. Türkiye'deki üniversitelerden de bilim adamları var. 50 civarında bildiri sunulacak bu sempozyumda ve dolayısıyla bu sempozyumun Türk dili ve edebiyatı alanında, Türkoloji alanında önemli bir boşluğu dolduracağına inanıyorum. Bu vesileyle böylesine önemli bir sempozyuma katkı veren, destekleyen, bizimle işbirliği yapan Başbakanlık Atatürk Kültür Dil ve Tarih Yüksek Kurumu Atatürk Kültür Merkezi Başkanlığı'na TRT aracılığıyla çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim hocam.
Akademik faaliyetleri içerik bakımından şöyle: TÜRKİAD Enstitüsü olarak 2011 ilgili uluslararası, ulusal veya yerel.
Ne yazık ki dünya iki büyük savaş, ne savaşı, iki dehşetli yıkım ve ölüm yaşamıştır. Yanı başımızdaki Körfez Savaşları da 20. asrın kapkara lekeleridir. Sonuçları bakımından dünya savaşlarından az vahim değildir.